Hayat her zaman günlük güneşlik olmuyor. Bazen öyle bir duygunun içine girip bir de onu öyle sahipleniyoruz ki zannediyoruz ki artık öyle hissettiğimiz için bundan sonra hep öyle olacak. Aslında burada farkındalık devreye giriyor. Genellikle biz ne yapıyoruz? İşte üzüldüm, kırıldım, yok sayılmış hissediyorum, çözüm yolu bulamıyorum, çok sıkıştım, çaresizim gibi bir sürü şey söylüyoruz. Farkındaysanız burada biz oyuz diyoruz. Yani ben üzgün olanım. Halbuki burada sadece şu an için üzgünüm. Bu bir his ve bu geçecek. Ama kendimi duygu olarak tanımladığım andan itibaren olma halime göre bu alana yayın yaptığım için, çünkü ben üzgünsem kalkıp dans edip etrafa göbekler atıp gülücükler saçamıyorum. Çünkü niye üzgünüm? Ama şu an üzgün hissediyorum dediğimde ya da şu an için çözüm yolu bulamıyorum, şu an için çaresiz hissediyorum, şu an değersiz hissediyorum dediğimde bunun his olduğunu ve bu duygumdan ibaret olmadığımı kendime hatırlattığımda o güzel beynin seni daha fazla sıkıştırmıyor bir kere. Sen de kendini sıkıştırmıyorsun. Mutluluğun bile seninle kalamıyorken zaten bu çaresizlik seninle kalmayacak. Ayaklarının yerden kesildiği anlar bile on dakika sürerken seninle bu acı sonsuza kadar devam etmeyecek. Tabii sen kendini o acıdan, o üzgünlükten tanımlamazsan. Böyle bir anda duygu yoğunluğuna girdiğinde ben o duyguyum demek yerine şu an için öyle hissediyorum dediğinde gerçekten deneyimini daha da kolaylaştırıp hafiflettiğini görebilirsin.